Merhaba arkadaşlar, Spor Toto 6. hafta tahminleri, Spor Toto analizleri ve Spor Toto yorumları Toto programı videomuza hepiniz hoş geldiniz. Adana Demirspor evinde Pendikspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Adana Demirspor oynadığı en son karşılaşmada 3-3'lük skorla deplasmanda Hatay'da bir berabere kalıp evinde Genk'le 1-1 berabere kalmıştı. Genk'e deplasmanda 2-1 mağlup olmuş. Ankaragücü'nde deplasmanda 1-1 berabere kalıp Osijek'e deplasmanda 3-2 mağlup olmuştu Adana Demirspor. Pendikspor'un form durumuna baktığımızda Alanyaspor'la, Kasımpaşa'yla ve Beşiktaş'ta 1-1'lik skorlarla berabere kalmış. Hatayspor evinde 5-1 mağlup olup deplasmanda Kocaelispor'a 2-0 kaybetmişti. Adana Demirspor'la Pendikspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Alanyaspor evinde Kasımpaşa'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Alanyaspor oynadığı en son karşılaşmada 1-1'lik skorla deplasmanda Pendikspor'la berabere kalıp evinde Hatayspor'la, deplasmanda Rizespor'la golsüz 0-0 berabere kalmıştı. Başakşehir evinde 2-0 mağlup edip deplasmanda Breda ile 1-1 berabere kalmıştı Alanyaspor. Kasımpaşa'nın form durumuna baktığımızda Trabzonspor'a 5-1 mağlup olmuş. Pendikspor'la 1-1, Hatayspor'la 0-0 berabere kalmıştı. Evinde Ankaragücü'nü 3-2, Ümraniyespor'u ise 3-0 mağlup etmişti Kasımpaşa. Alanyaspor'la Kasımpaşa arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Fatih Karagümrük evinde Hatayspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Karagümrük oynadığı en son karşılaşmada Rizespor'a deplasmanda 1-0 kaybetmişti. Ankaragücü'yle 1-1 berabere kalıp deplasmanda Başakşehir 2-0 yenmişti. Evinde Beşiktaş'a 1-0 mağlup olup deplasmanda İstanbulspor'u ise 1-0 mağlup etmişti Karagümrük. Hatayspor'un form durumuna baktığımızda Adana Demirspor'la 3-3, Alanyaspor'la ve Kasımpaşa'yla 0-0'lık skorlarla berabere kalmış. Deplasmanda Pendikspor'u 5-1, evinde Antalyaspor'u ise 2-1 mağlup etmişti Hatayspor. Karagümrük'te Hatayspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Fenerbahçe evinde Antalyaspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Fenerbahçe oynadığı en son karşılaşmada 1-0'lık skorla deplasmanda Ankaragücü'nü mağlup etmişti. Twente'yi 1-0, evinde Twente'yi 5-1, deplasmanda Samsunspor'u 2-0 ve Maribor'u 3-0 skorla yenmişti Fenerbahçe. Antalyaspor form durumuna baktığımızda Kayserispor'la, Sivasspor'la ve Konyaspor'la 1-1'lik skorlarla berabere kalmış. Deplasmanda Trabzonspor'a 1-0, Hatayspor'u ise 2-1 mağlup olmuştu Antalyaspor.
Fenerbahçe ile Antalyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1. Galatasaray evinde Samsunspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Galatasaray oynadığı en son karşılaşmada 3-0'lık skorla deplasmanda Gaziantep'i mağlup edip evinde Molde'yi 2-1, deplasmanda 3-2 Molde'yi yenmişti. Trabzonspor'u evinde 2-0, Lujipşina'yı ise 1-0'lık skorlarla mağlup etmişti Galatasaray. Samsunspor'un form durumuna baktığımızda Kayserispor'a 2-1, Fenerbahçe 2-0 yenilmiş. Sivasspor'la 1-1 berabere kalmıştı. Evinde Bodrumspor'u 4-0 yenip deplasmanda Konyaspor'a 3-2 kaybetmişti Samsunspor. Galatasaray ile Samsunspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1. Kayserispor evinde Gaziantep'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Kayserispor oynadığı son karşılaşmada Antalyaspor'la 1-1 berabere kalıp Samsunspor'u 2-1 yenmişti. Deplasmanda İstanbulspor'la 1-1, Galatasaray'la evinde 0-0, Sivasspor'la ise deplasmanda 2-2'lik seri beraberlikler almıştı Kayserispor. Gaziantep'in form durumuna baktığımızda Galatasaray'a 3-0, Konyaspor'a 2-0, Sivasspor'a 3-1, Fenerbahçe'ye 2-1, Kasımpaşa ise 4-2'lik skorlarla mağlup olmuştu Gaziantep. Kayserispor'la Gaziantep arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Konyaspor evinde Rizespor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Konyaspor oynadığı en son karşılaşmada Başakşehir'i 1-0, Gaziantep 2-0 yenmiş. Antalyaspor'la ve İstanbulspor'la 1-1'lik skorlarla berabere kalmıştı. Evinde Ankaragücü Konyaspor karşılaşmasını ise Konyaspor 3-1 kazanmıştı. Rizespor'un form durumuna baktığımızda Karagümrük'ü 1-0, Trabzonspor 3-2 yenmiş. Alanyaspor'la golsüz berabere kalmıştı. Deplasmanda Adana Demirspor'a 2-1 mağlup olup evinde Ümraniyespor'la golsüz berabere kalmıştı Rizespor. Konyaspor'la Rizespor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Sivasspor evinde Ankaragücü'nü konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Sivasspor oynadığı en son karşılaşmada Beşiktaş'a 2-0 mağlup olmuş. Antalyaspor'la 1-1 berabere kalmıştı. Gaziantep'i 3-1 yenip Samsunspor'la 1-1, Kayserispor'la ise 2-2 berabere kalmıştı Sivasspor. Ankaragücü'nün form durumuna baktığımızda Fenerbahçe'ye 1-0 yenilmiş. Karagümrük'le Adana Demirspor'la 1-1'lik beraberlikler almıştı. Deplasmanda Kasımpaşa 3-2 yenilip evinde Konyaspor'a 3-1 mağlup olmuştu Ankaragücü. Sivasspor'la Ankaragücü arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-0 çifte şans. Trabzon evinde Beşiktaş'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Trabzonspor oynadığı en son karşılaşmada Kasımpaşa'yı deplasmanda 5-1 yenmişti. Evinde Rizespor'u 3-2, deplasmanda Galatasaray 2-0 kaybetmiş. Antalyaspor'u 1-0, Trabzon genç takımını ise 5-0 mağlup etmişti Trabzonspor.
Beşiktaş'ın form durumuna baktığımızda Sivasspor'u 2-0, Dinamo Kiev'i 1-0, deplasmanda Dinamo Kiev'i 3-2 yenmiş, Pendikspor'la 1-1 berabere kalmıştı. Evinde Neftçi Bakü'yü ise 2-1 mağlup etmişti Beşiktaş. Trabzonspor'la Beşiktaş arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. İstanbulspor evinde Başakşehir'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak İstanbulspor oynadığı en son karşılaşmada Başakşehir'i deplasmanda 1-0 yenmişti. Kayserispor'la ve Konyaspor'la 1-1 berabere kalmıştı. Evinde Karagümrük'e 1-0 mağlup olup Antalyaspor'la ise 1-1 berabere kalmıştı İstanbulspor. Başakşehir'in form durumuna baktığımızda Konyaspor'a 1-0, İstanbulspor'a 1-0, Karagümrük'e 2-0, Alanyaspor'a 2-0 mağlup olup evinde Almakya'yı ise 3-1 mağlup etmişti Başakşehir. İstanbulspor'la Başakşehir arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Manchester United evinde Brighton'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Manchester United oynadığı en son karşılaşmada Arsenal'e 3-1 kaybedip Nottingham'ı 3-2 yenip Tottenham'ı 2-0 kaybetmişti. Wolves'i 1-0 yenmiş. Athletic Bilbao'da ise 1-1 berabere kalmıştı Manchester United. Brighton'ın form durumuna baktığımızda Newcastle'ı 3-1 yenip West Ham'ı 3-1 kaybetmişti. Wolves'i 4-1, Luton'u 4-1 yenmiş. Rayo Vallecano ile ise 1-1 berabere kalmıştı Brighton. Manchester United'da Brighton arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Valencia evinde Atletico Madrid'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Valencia oynadığı en son karşılaşmada 1-0'lık skorla deplasmanda Alaves'e kaybetmişti. Osasuna evinde 2-1 mağlup olmuş. Las Palmas'ı 1-0, Sevilla'yı 2-1 yenip Aston Villa'yı ise 2-1 mağlup olmuştu Valencia. Atletico Madrid'in form durumuna baktığımızda Rayo Vallecano'yu 7-0, Numancia'yı 2-0 yenmiş, Betis'le golsüz berabere kalmıştı. Granada'yı 3-1 yenip Sevilla ile ise 1-1 berabere kalmıştı Atletico Madrid. Valencia ile Atletico Madrid arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2. Real Madrid evinde Real Sociedad'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Real Madrid oynadığı en son karşılaşmada Getafe'yi 2-1, Celta Vigo'yu 1-0, Almeria'yı 3-1, Atletik Bilbao'yu 2-0 yenmiş, Juventus'ta ise 3-1 kaybetmişti. Real Sociedad'ın form durumuna baktığımızda Granada'yı 5-3 yenmiş, Las Palmas'ta 0-0, Celta Vigo ile ve Girona ile 1-1'lik skorlarla berabere kalıp deplasmanda Betis'i 1-0 mağlup etmişti Real Sociedad. Real Madrid'de Real Sociedad arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Inter evinde Milan'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Inter Milan oynadığı en son karşılaşmada Fiorentina'yı 4-0, Cagliari'yi 2-0, Monza'yı 2-0, Egnatia'yı 4-2, Salzburg'u ise 4-3 yenmeyi başarmıştı. Milan'ın form durumuna baktığımızda Roma'yı 2-1, Torino'yu 4-1, Bologna'yı 2-0, Novara'yı 4-2, Sahel'i ise 4-0'lık skorla mağlup etmişti Milan. Inter'le Milan arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-0 çifte şans. Fiorentina evinde Atalanta'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Fiorentina oynadığı en son karşılaşmada Inter'e 4-0 kaybetmişti. Rapid Wien'i 2-0 yenip Lecce ile 2-2 berabere kalmıştı. Deplasmanda Rapid Wien'e 1-0 mağlup olmuş. Genoa'yı ise deplasmanda 4-1 mağlup etmişti Fiorentina. Atalanta'nın form durumuna baktığımızda Monza'yı 3-0 yenip Frosinone'yi 2-1 kaybetmişti. Sassuolo'yu 2-0 yenmiş. Juventus'ta 0-0 berabere kalıp deplasmanda Pergolettese'yi ise 3-0 mağlup etmişti Atalanta. Fiorentina ile Atalanta arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans.
%80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni, günlük taktikleri, Soccer X yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis iddaa, sağlam
Hoşça